Merhaba arkadaşlar. Bence Böyle kanalına hoş geldiniz. Bugün 22 Haziran 2023 Perşembe günü. Bahçemin ve seramın son gelişmelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi birlikte gezelim, görelim. Evet, biberlerimiz. Biberlerimiz maşallah çok güzel. Kapya biberlerimiz bunlar. Kızarmaya başladılar bile. Şöyle göstereyim. Bunlarla salça yapılacak Allah izin verirse. Dolmalık biberlerimiz. Bakın bu da oldukça bereketli. 10 kök kadar bunu fidelemiştim. Tekrardan bakın toplanma zamanı gelmiş. Bunlardan da oldukça topluyorum. Gelen giden olursa, denk gelirse onlara veriyorum. Değilse kendimize toplayıp işte kışlık kurutmalık yapıyorum. Bunlar da yine çok güzel, renge bakar mısınız? Sapsarı. Bunlarla turşu yapacağım biraz, biber turşusu. Evet, kızaranları da topladım, yine dilimledim. Kurutuyorum onları. Evet, bu sanırım demre biber diye geçiyor. Bunlar da yeni olmaya başladılar. Sonradan fidelemiştim. Bunlar Ayşe abla vermişti. Bunlar da yine minik. Evet. Turşuluk acı biberlerimiz. Bazıları kızarmaya başladı. Bunlardan da yine toplanıp turşu yapılacak. Allah izin verirse. Yine kızarmaya başlamış. Daha bakın 3 gün önce topladım. Dilimledim, kuruyorlar. Yine toplamak gerekiyor. Evet, çok fazla biber maalesef ki fidelemişiz bu sene. İnanın bu kadara hiç gerek yok. Seneye Allah izin verirse 5, 2 çeşit 5-5 10 kök fidelesem yeter. Geri kalanını seranın ne ekerim dikerim bilemiyorum şu anda, bakalım ne olacak. Evet, bunlar da çok güzel, bakar mısınız? Ne ara büyüdün sen böyle, maşallah sana ya. Şuna bakar mısınız? Hay maşallah maşallah maşallah. Evet, bunlar da yine acı kıl biberlerimiz. Bunlar da turşuya katarız inşallah. Su istiyorlar. Aşırı sıcak. O kadar sıcak ki burası çok fazla ısındı. O yüzden 2 güne bir su istiyorlar. Dün değil ondan önceki gün su sulamıştım bayağı bol bol. Hiç eser kalmamış. Artık bugün açamayabilirim ama yarın Allah izin verirse inşallah bunları da kesinlikle sulamam lazım. Domateslerimizin durumunu biliyorsunuz. Tuta zararlısı mahvetti. Bitkilere, yani meyvelerine çok gelmeden topluyorum ben bunları. Bazılarına delik açıyor ama o kadar da çok zarar vermiyor. Allah'tan ki dışarıdakilere daha çok zarar veriyor. İçeridekiler meyvelerine o kadar çok zarar vermiyor. Evet. Bunlardan da çok güzel verim aldık domateslerimden. Salatalıklarımız yine, salatalıkların yaprakları mantar olmuş. Onları da işte dün temizledim bayağı bir yapraklarını. O yüzden böyle kel kel kaldılar. Akşam da fungusit mantar ilacı uyguladım. Faydası olursa işte devam edeceğiz.
Toplayıp yemeğe kullanmaya. Evet. Soğanlarımız burada da baş yaptılar. Bakın. Bunlar da yakın zamanda artık koparsak olur. Bayağı da iri bir baş yaptılar. Buraya reyhan tohumu ekmiştim. Fidesini bulamamıştım. Bunlar da çıkmışlar. Yine bunlar da su istiyorlar. Bu marulumuz da kıvırcığımız, mor kıvırcık tohuma gitti. Burada kavunumuz vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Asmıştım hatta buraya. Çiçek açıyor kavunlar. Ucunda minik böyle küçük kavun oluşuyor ama büyüyemiyor. Biraz gözlemledim. Hepsi aynı oluyor böyle. Şu şekilde oluyor sonucu yani. Hani çiçek açıyor biraz, kavun minik şekilde büyüyor. Sonra böyle sararmaya başlıyor. Dedim olmayacak. Boş yere buraya dedim gölgelik kalabalık yapmasın. Onu kopardım attım. Hani tohumla mı alakalı diye düşündüm ama tohumla alakalı değil. Çünkü dışarıya da ben ondan fidelemiştim. Dışarıdakiler oluyor tamamen içeriğiyle, yani serayla alakalı, çok sıcak olduğundan kaynaklı ya da havası yeterli olmadığından da kaynaklı olabilir. Burada yine gördüğünüz gibi kornişonlarımız. Bunlardan da bayağı bir kiloluk kavanoza oldukça toplayıp turşu yaptım. 7-8 kavanoz kadar oldu. Sonlarında yine toplarım. Bunların da durumları görüyorsunuz. Bayağı perişan. Aynı şekilde acurumuz vardı. Acuru da görseniz inanır mısınız? Orman oldu burası. Komple böyle her tarafı kapladı. O da bu şekilde olunca daha baktım artık o da vermiyor. Onu koparıp attım. Fasulyeler yine burada beyaz fasulyemiz vardı. Afyon fasulyesi diye ben ona ekmiştim. Ondan da bayağı 4-5 kere topladım. Onu da kopardım. Evet arkadaşlar, seramızın durumu yine dereotlarımız bol bol tohumda. Maydanozlarımız gördüğünüz gibi ara ara ihtiyaç oldukça onları biçip kullanıyoruz. Seramızın genel durumu bu şekilde. Domatesler hasat edilir. Salatalıklar devam eder sanırım. Biberler de devam eder. Bakalım biberler artık nereye kadar dayanabilirse onlarla beraber devam edeceğiz gibi gözüküyor. Şöyle çıkalım seramızdan. Burada da samanlarımız var. Koyunlarımıza biraz önce saman geldi. Komşu getirdi bıraktı sağ olsun. Bunları biraz sonra ambara koyacağız eşimle inşallah. Evet. Şimdi bahçemize doğru ilerleyelim. Neler var burada? Ne gördün bakayım kızım? Ha? Ne gördün sen? Evet. Burayı kapatalım. Tavuklarımız girmesinler. Şöyle. Evet, bamyalarımızdan başlayalım. Bakın arkadaşlar bamyalarımız. Evet.
5 kök kadar ekmiştim bamyamızı. Bunlar da oldukça topluyorum. Bizim bölgede minik böyle küçük şu şekilde bakın şöyle gözüküyor mu? Bakın böylesi makbuldür, minik küçücük. Ama buralarda böyle iri, bayağı parmak kadar, belki iki parmak uzunluğunda seviyorlar. O şekilde koparıp da pişiriyorlar. Ben de buraya uyum sağladım. Ben de bunları büyüyüp öyle koparıyorum. Bayağı uzuyorlar. Ondan sonra koparıyorum. Evet, kabaklarımız da yaprakları bakın mantar oldu. Bunlara da yine ilaç uyguladım. İşe yararsa eğer. Yine aynı şekilde ay çekirdeklerimiz bakın büyüyor. Onları da artık kurt kuş gelir mi gelmez mi biraz gözlemleyeceğim. Eğer baktım zarar veriyorlar, artık onları tülle bağlayacağım. Reyhanlarımızın durumu, son kalan reyhanlarım, artık bunları da en son toplayıp bunları da şerbet yapacağım. Evet, patlıcanlarımız gördüğünüz gibi yine bu da çekirdekten yetiştirilmiş ata tohumu. Patlıcanlarımız, birkaçına ip bağladım ben bunların, işaret koydum. İlk çıkan meyveyi biliyorsunuz, koparmıyorsunuz, tohumluğa bırakıyorsunuz. Yine 3-4 tanesini bu şekilde şöyle ipi bağlayıp bıraktım. Evet, yine bu şekilde devam ediyor. Fasulyelerimiz, bakın artık fasulyelerimizin sonlarına doğru geliyoruz. Bunlardan bayağı bir tencere olacak şekilde büyük 10 kiloluk mu 15 kiloluk topladım. Yine domates içine rendeledim. Sararttım, poşete koydum. Bayağı 6-7 poşet kadar oldu. Derin dondurucuya attım. Onu artık yazın tüketmek için o şekilde koydum. Çünkü burada bir de güz fasulyesi, yani sonbahar fasulyesi ekiliyor. İşte ne zaman Eylül'ün başı gibi falan ekiliyor. Kasım'a kadar yine yiyebiliyorsunuz. Ondan olanları da artık kış için atarım inşallah. Bunları toplayıp ne yapacağım? İçlerini çıkartıp taze fasulye gibi, yani iç olarak koyacağım poşetleyip. Böyle de çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Hani biliyor musunuz, yapıyor musunuz bilmiyorum ama o da çok güzel oluyor arkadaşlar. O şekilde yapacağım bunları. Bol bol fasulyemiz var. Seneye bu kadar yapmayacağım. Bu sene ilk senemizde her şeyden heves ettim. O da olur mu, bu da olur mu, şu da olur mu derken hepsi bayağı bir %90 başarılı. İşte hiç gerek yok yani, çünkü şaşırıyorsunuz, oluyor. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Hani o kadar şeyi de istifleyemezsiniz. İnsanoğlunun yiyeceği zaten belli. İşte bakalım domateslerimiz, evet gördüğünüz gibi yine domatesleri, ama seneye bahçeye ekmeyi düşünmüyorum kesinlikle. Çünkü mahvettiler. Hep şey oldu böyle, olmadan yeşilken çürümeye başlıyorlar. Hafif kızardığı anda topluyorum ben de. Gölge bir yere koyuyorum. Orada kızarıyor. O şekilde tüketiyoruz. Ama mutlaka kurt uğramış oluyor. Evet. Börülcelerimiz olmayan sadece börülcemiz kaldı. O da yakın zamanda olur herhalde. O da çiçekte. Çiçeklerini açmaya başlıyor yavaştan yavaştan. En son börülcemiz olacak. Bakın orman gibi.
Evet. Fasulyelerimiz yine bunlar da döküyor. Bakın şöyle. Bayağı bunlardan da var. Bu sene diyorum ya her yer fasulye. Mısırlarımız bakın bunlar da oluyor. Bunlar hep atalık tohum bu mısırlarımız. Şöyle geçmeye çalışacağım. Ay. Evet. Bu fasulyeler de mesela ortaya ekmek yanlış olmuş. O da bana tecrübe oldu. Ortaya ekmek yanlış olmuş. Normalde şöyle kenara, seranın kenarına ekseydim. Şu kısa boylu sebzeleri komple böyle sağ tarafa ekseymişim. Daha mantıklı olurmuş aslında. Ama bunlar her şey hepsi bana tecrübe oldu. Seneye bu şekilde yapmam kesinlikle. Ne yaparım? Uzun şeyleri seranın tarafına, sol tarafa yaparım şöyle. Şu tarafa. Kısa olanları da sağ tarafa ekerim Allah izin verirse inşallah. Evet, bunlar da oturak fasulyelerimiz. Bunun üstünde de bayağı bir çok fazla fasulyemiz var. Bakalım kimin nasibi kısmeti. Komşuma dedim gel topla bunları. O kadıncağızın da çok vakti yok. Onların da sabah akşam hayvanları var. Bayağı 2-3 saat uğraşıyorlar. Öyle yemlemesi, sağması falan derken vakit bulabilirse gelecek toplayacak. Benim de çok fazla vaktim yok açıkçası. Ben toplayıp götüreceğim ama benim de kendime göre çok fazla bizim inşaat işlerimiz var. Kendi çapımızda ufak tefek bahçemize yaptığımız şeyler var. Ondan sonra işte ev işin var, yemeğin var, şunun var, bunun var derken işte bahçede otun var, çöpün var, işte sulaması var bilmem ne derken açıkçası ben de çok vakit bulamadım. Oysa ki vakit bulsam, toplasam, götürsem çok güzel olacak. Evet. Bunlar barbunyalarımız. Yine bunlar da toplanıp içi çıkarılıp bunlar da dip prize, derin dondurucuya girecek. Evet. Yine aynı şekilde domateslerimiz şöyle. Bunlar kapya biberlerimiz. Bunlar da toplamayacağım. Yine bunlar turşu salça olacak. İnşallah. Evet. Topan patlıcanlarımız bakın. Bunlar da bayağı oldu. Bunları da toplayıp közlemelik olacak, bir ateş yakıp bunları közleyip bunlar da yine derin dondurucuya. Yani yavaştan yavaştan anlayacağınız arkadaşlar, kışlık hazırlıklarımı da bir yandan yapıyorum. Rabbim yemeği nasip ederse inşallah. Bu patlıcanlar da toplanıp yine oyulacak. Dolma biberlerin yanına arkadaş olarak kurutulacak. Kışın inşallah bunları doldurup yemek yapıp biber dolması, patlıcan dolması yiyeceğiz. Patateslerimiz biraz daha sararsınlar. Bunları da kökleyeceğim artık. Birkaçını kopardım. Bakın şuradan hatta görüyor musunuz? Bakın. Şöyle. Evet.
Zaten çok fazla bir şey kalmadı. Yavaş yavaş hasat etmeye başlıyoruz. Sadece börülcelerimiz vermedi meyvesini. O da verince pek bir şey kalmıyor. Karpuzlarımız var, büyümeye devam ediyor. Biraz daha büyüsün, onları da kopartırız. İnşallah. Evet arkadaşlar, bu zamana kadar tohumunu ektim, fidelerini diktim. İşte o zamandan beri ara ara mümkün olduğu kadar bölüm bölüm işte sera ve bahçe videosu çekip sizlerle yaşadığım olumlu olumsuz şeyleri, tecrübelerimi aktarmaya, paylaşmaya çalıştım. Ben başarılı olduğumu düşünüyorum. Başarısız olduğum taraflar da vardı ama hepsi bana tecrübe oldu. İnşallah seneye bu sene yaptığım yanlışları, işte fazla yine ektiğim fideleri işte veya vesaire, başka şu anda aklıma gelmiyor ama daha dikkatli olurum, yapmam. Bana gerçekten bu tecrübe oldu. Dediğim gibi fasulyeleri yine böyle orta yere kesinlikle dikmem. Çünkü ortada fasulye yığını, bu kenarda normal sebzeler, diğer tarafta da yine oturak normal sebzeler. Saçma yani. Kenarda olsa tabii, diğer tarafta normal oturak sebzem olsa daha mantıklı olurmuş aslında ama işte yaşayarak, deneyerek görüyorsunuz, öğreniyorsunuz. Sadece işte bu haşereler, börtü böcek, kurt vesaire, onlar birazcık bu durumda benim canımı sıktı ama her şeyimi de aldım yani. Ne ekersen onu biçersin sözü var ya, inanır mısınız? Yani emek verdim, uğraştım ama karşılığında kesinlikle fazlasıyla aldım. Çok şükür. Sadece domatesler çok canımı sıktı, moralimi bozdu. Onun haricinde başka moralimi bozan bir şeyler olmadı. Hani biberlerime de kurt, böcek vesaire, işte basra şu bu geldi ama hani mücadelesini yaptık ve onları def ettik diyebilirim. Patlıcanlarım falan gayet güzel. Fasulyelerim yine aynı şekilde gayet güzeller. Salatalığımın tamam yapraklarına mantar, o da yeni geldi zaten, bir 10 gündür 15 gündür falan var. Ondan önce onlar da güzel, bayağı verimi güzeldi. Öyle olunca bu sefer mantar geldiği zaman, mücadele etmediğiniz zaman sebzelerin yapısını da bozuyor. İşte mutlaka tabii mücadele etmeniz gerekiyor ama burada doğal yetiştireyim, hani doğal yollarla yetiştireyim derseniz ben kesinlikle yetiştirileceğini düşünmüyorum. Çünkü şöyle göstereyim, etrafımız komple narenciye bahçesi. Bu narenciye bahçesine inanır mısınız? Hani mecburen insanlar yağmurlama şeklinde ilaç veriyorlar. Tabii çok yakın olduğu için yani nasıl doğal tarım yetiştireceksiniz ki? Nasıl doğal yetiştireceksiniz sebzelerinizi? Mümkün mü? İster istemez rüzgar savurup bu tarafa getiriyor. Öyle olunca işte hani kendimiz de ne kadar az uygularsak o kadar iyi. Çarşıdan pazardan aldıklarımızda da mutlaka nasıl yetiştirildiğini bilmiyoruz. Onlarda da çok fazla zehir var. Kendimiz doğal yollarla yetiştirelim, öyle yiyelim, içimiz rahat etsin diye uğraşıyoruz ama ben doğal mücadele etmeye çalıştım. Başaramadım. Zirai ilaçlarla mücadele etmeye çalıştım. Bazısında başarılı oldum, bazısında olamadım.
İşte diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Nohutlarımızın durumu bu. Nohut anladığım kadarıyla suyu çok sevmiyor. Burası da birazcık şöyle çukurumsu, seranın dibi olduğu için çok yağmur alıyor. Ve kaplumbağaya bakar mısınız? Bu da beni dinliyor herhalde. Beni mi dinliyorsun sen? Bu tarafa geçmeye çalışıyorsun değil mi? Bu tarafa bir geçse vallahi haşat edecek bahçedeki sebzelere. Ama maalesef tel örgü var, geçemiyor. Çok sevmediği için işte böyle durumu. Bunlar da kurumaya başlamış. Evet, içi de çok dolu değil açıkçası. Artık bunları da yavaştan yavaştan yine hasat ederiz. Burada kavunumuz sararmaya başlamış. Bakayım yumuşamış mı? Çok yumuşak değil. Şöyle biraz daha 3-5 gün kalması lazım. Ondan sonra kopartırız. Allah izin verirse inşallah. Bir tane de burada yatan var. Evet. Şöyle. Bir tane burada var yine. Bunlar sararsın. Ondan sonra biraz da beklesin. Sanırım tatlanır. Yine aynı şekilde burada da var bir tane. Çok yok. 4-5 tane kavun var. Bunlar bakın benim çekirdekten kendi yetiştirdiğim kavunlarımız. Evet. Görüyorsunuz. 2-3 tane de şurada var. Dedim ya seranın içinde olmadı. Sanırım sıcaktan veya havasızlıktan olmadı. Bakın burada oluyor. Aynı kavun bakın. Evet. 3 tane de olsa 4 tane de olsa sonuçta oluyor yani. Şöyle göstereyim genel olarak karpuzlarımız büyümeye devam ediyor. Susamışlar. Dediğim gibi arkadaşlar o kadar sıcak ki 2 güne bir kesinlikle ihmal etmemek lazım. Sularını vermek gerekiyor bunların. Yine aynı şekilde bu karpuzlarımız şöyle. Sonradan ektiklerimiz. Onlarda da çok fazla meyve yok. Hepsinde yok yani, tek tük böyle burada var mesela. Şunda var bir tane. İşte bir tane mesela burada var. Şöyle. Evet, bir tane burada var. Aynen. Bakın burada 3 kök karpuzumuz var mesela önceki ektiklerimizden. Olan karpuz bir tane. Aynen. Yine şöyle kabaklarımızda yine 3-4 kök ekmiştim. Onda da bir tane kabak var. Bir tane de şu duvarın arkasına ağdırdığımda var. Yani bir tane de şurada var ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tarçın! Tarçın! Oğlum! 3 tane toplamda kabağım var. Su kabağımız çiçek açıyor. Evet, çiçek açıyor. Ucunda da gösterebilir miyim? Şöyle bakın. Küçük kabak oluşuyor. Daha sonra kuruyup gidiyor. Bu da beni üzüyor. Niye böyle oluyor bakın. Oysa ki ne çok seviniyordum olacak diye. Ama bir şeyin olmasını çok istediğiniz zaman olmaz mı? Nasıl olur bilmiyorum ki. Ben bunu o kadar çok istiyordum ki olsun diye. Ama hiç görünürde bir kabak yok. Neyi yanlış yapıyorum bilmiyorum. Evet.
Arkadaşlar, burada bahçe ve sera bölümümüzü de sonlandıracağım. Çünkü artık olanları zaten size göstermeye çalıştım, paylaşmaya çalıştım. Sadece bir börülcelerimiz olmadı. Bir o olacak. Onun haricinde diğer bütün sebzelerimiz oldu. Evet, koyunumuzun sesini de duyuyorsunuz. Melemeye başladılar. Onlar da acıktılar. Yemek saati geldi. Onların da yemeğini vereyim. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.